Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda programsız ve programlı olarak Wifi yoluyla veri, dosya, video, fotoğraf, yani telefonda veya cihazınızda ne varsa Wifi aracılığıyla birbirine aktarabileceğiniz yöntemleri size aktaracağım. Fakat aynı Wi-Fi'ye cihazların bağlı olması zorunlu. Programlı o kadar çok fazla galeride zaten program var ki önemli olan bu işi programsız olarak o an işinizi görecek şekilde halledebilmek. Çünkü karşıdaki cihazda o program kurulu olmayabilir. Bu yüzden ilk önce programsız olarak zaten çok basit nasıl aktarılacağı onu en sonunda söyleyeceğim. Programlı olarak hemen daha önceden ben Type-C uçlu flash bellek almadan nasıl dosyalar arası aktarım yapıyordum. Bunları bir kısaca göstereyim ben. Ondan sonra diğer ikinci seçeneğimize geçelim. Hemen şu şekilde yapalım. Ben kamerayı ters döndürerek hemen buradan bakalım. Ekran görüntüsünü almak yerine direkt buradan halledelim. Evet arkadaşlar, ben iOS sistemi kullanırken kullandığım program buydu. Yani bu programın mantığını diğer Android'de anlatacağım için bu programı tekrar kurmama gerek yok. Yani bu programda mantık, resimleri seçiyoruz ve göndere tıkladığımız zaman buradan bize bir aynı Wi-Fi'ye bağlı olduğumuz için buradaki bir kod çıkıyor, 192 168 gibi. Siz onu diğer istediğiniz cihazdan Safari veya tarayıcı, Google Chrome vesaire her neyse tarayıcınızdan buradaki çıkan kodu girdiğiniz zaman zaten içerisinden istediğiniz dosyayı çekebiliyorsunuz. Burada dediği gibi hani JPEG, video, GIF, bütün hepsini buradan alabiliyorsunuz. Hemen bunu, yani bu programı da söylemiş olayım. Ben kullandığım zaman işe yarardı. Hemen bunu atalım. Şimdi geçelim diğer programımıza, Android yönüne. Buradan Wifi transfer var. Ama ilk önce Wi-Fi'mizi açalım bir. Bağlanmasını bekleyelim. Evet, bağlandı. Buradan Android'de Wifi File Transfer diye programın adı. Tıkladık ve başla diyoruz. Bize bir kod çıktı. Burada şöyle yazıyor. Artık bilgisayar tarayıcısına şu adresi yazarak telefonunuzdaki dosyalara erişebilirsiniz. Bu kodda hemen girelim buraya. 192 hemen çıktı zaten. Gördüğünüz gibi buradaki kodu buraya yazıyoruz. Enter'a tıklıyoruz ve Buradan da tamam diyelim. Şu anda bütün telefondaki dosyalara buradan erişiyoruz. Bakın, Download bölümü burada, video bölümü burada. En çok zaten bu bölüme kaydoluyor. Buradan kamera, Facebook, işte screenshot veya ekranı kaydettiğimiz videolar, kamera bölümü. Örnek olarak ne yapalım? Buradan da zaten dahili hafıza var. Şu an ben bu telefonun içindeki hafıza kartını 128 GB'tım. Şu anki video çektiğim dosyaya attığım için, pardon dosyaya diyorum, telefona attığım için şu anda sadece dahili hafıza diye bölüm görünüyor. Yoksa burada hafıza kartı olarak da çıkacaktı. Buradan da hani kısaca videolarıma tıklayabiliyorsunuz. Buradan müziklerim de ulaşabiliyorsunuz. Resimlerim deyince buradan hemen direkt de geliyor. Buradaki dosyalarınızı kolayca şuradan kenarına tıkladık ve buradan nerede hemen indire basıyoruz. Hemen bekleyelim. Ama evet, bak şöyle bir durum vardı. Şu an ben bunu tablette Chrome üzerinden açtığım için bakıyoruz, tıklıyoruz, hiçbir şey olmuyor. Gerçi resim açıldı, bakalım. Gerçi buradan da kaydedebiliriz ama eğer siz bunu yani iOS sistemi kullanıyorsanız bunu burada değil de Safari'de açtığınız zaman direkt indiriliyor olacak videoda. Çünkü aynı işlemi tekrar yapıp zamanınızı almayayım. Dediğim gibi bu kodu direkt Google Chrome yerine Safari'yi de açın. Direkt buradan bastığınız zaman olduğu gibi indirecek yani net olarak. Evet, buradan da diğer telefondan hemen durdur diyelim. Daha gerek yok. Bu programı göstermiş olduk. Ve diğer uygulamaya geçelim buradan. Programsız olarak söyleyeceğim ise snapdrop.net. Mantık aşırı derecede çok basit. Hemen buradan biz bu siteye girdik değil mi? Mac Safari yazıyor. Bizi buldu. Diğer telefonumuzdan da hemen girelim. Neye girelim bakalım. Aynı tarayıcıyı yazmak gerekiyor. Snapdrop.net diyoruz ve gördüğünüz gibi diğer bu cihazı buldu. Yani bu Wi-Fi'ye bağlı birden de fazla cihaz olsa burada çıkacak. Yani siz ne yapalım mesela şimdi? Bunu seçelim. Fotoğraf arşivi, dosyamı ne istiyorsanız fotoğraf diyelim. Buradan bir şu araba resmini tıklayalım.
Ekle diyelim. Hop, doldu ve komple gitti diyelim diyor. Hemen buradan bakalım. Evet. Buraya geldi ve buradan save diyelim. Gördüğünüz gibi işlem başarılı ve bu kadar çok basit yani karşıdaki kişi de bir sürü program olmasına gerek yok. Karşıdaki kişi zaten program kurmaya da bilir. Çünkü yani bütün verilere erişim izni veriyorsunuz Wifi transfer sisteminde. Bunda hiçbir herhangi bir sorun olmadan direkt ve aşırı derecede basit olarak birbirine videoyu, artık dosyayı, her neyse onu aktarım sağlayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kanal artık eskisinden biraz daha bir ivme yakaladı. Daha hızlı ilerliyor abone sayısı. Bu yüzden Androidçiler için CapCut programı, iOS'çular için de LumaFusion programının bir video kesitlemesi, düzenlemesi vesaire, bunlar hakkında da eğitici videolar gelebilir. Şu anlık duruma göre bakacağız. Abone olup takip ederseniz bunlardan haberiniz olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.